Bak, bir hanımcı erkeklerin eşleri ne isterse istesin erkek o isteği yerine getiriyor zannedenler var. Bu çok yanlış bir bilgi. Hanımcı erkek öyle eşin her istediğini yapıp kadını şımartmaz. Eşinin neyi isteyip istemeyeceğini bilir ve daha eşi bir şey istemeden yapmış olur zaten. O da bir şey mi be? Her yaptığım yorumu saniyesinde karımın hoşuna gitmesini şov gibi görenler varmış. Buradan herkese söylüyorum. Ben bir yorum yapmadan önce hanımdan izin alıyorum. Ben de geçen gün şunu fark ettim. Bir saattir çayım yokmuş, doldurmadım. Mecbur evleneceğim artık. Hanımın bardağını doldururken kendiminkini de doldururum.
Bu ne lan? Böyle adamlık mı olur? Sizin erkekliğinize tüküreyim be. Ben hanıma sadece çay vermem. Yanında kek de yaparım.